Planlı, kurallı, kimlikli kent için geliyoruz dedik. Öncelik verdiğimiz bir yerde Balbey'di. Yıllardır çözülemeyen Balbey'i de çözeceğimizi özellikle bilmeniz bizim için son derece önemli.
Burası Antalya'nın en eski mahallelerinden bir tanesi.
Uzun bir yılan hikayesine dönmüştü bu bizim Balbey projesi. Gerçekten gözlerime inanamıyorum. Her zaman derdim yani ilk kepçe, ilk kazma vurulmadan ben buna inanmam, inanmam.
Söz Muhittin Böcek sözü dedik ve yıllardır sürüncemede olan Balbey projesine kentsel dönüşüm için ilk yıkımı gerçekleştirdik.
İçerisinde e, harabeye dönmüş yapılar vardı. Başkanımız Muhittin Böcek e, destekleriyle bu yapıları alandan artık temizliyoruz. Nihayetinde güzel bir Balbey projesini hedefliyoruz.
Sonuçta bu aşamaya gelinmesi çok sevindirici.
Mahallemiz senelerdir beklediği, bu hak ettiği değere kavuşacak yani. Başkanımız birer birer yapıyor, verdiği sözü yerine getiriyor.
Söz verdi ve yapıyor. Allah razı olsun ondan. Her şey için elinden geleni yaptı zaten.
Kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, var olsun.